Hayal gücünüzü serbest bırakmaya hazır mısınız? Huawei MateBook serisinin en son üyesi MateBook X şimdi Türkiye'de. Gelin taşınabilirlik ve üretkenliği en üst seviyeye taşıyacak ultra hafif, ultra ince MateBook X modeline yakından bakalım. HuaweiMateBookX şık, ultra hafif ve ince tasarımıyla bizi karşılıyor. Yalnızca bir kilogramlık ağırlığı ve on üç nokta altı milimetre kalınlığıyla dikkat çekiyor. Bir dergi gibi her yere kolaylıkla taşımak mümkün. Üstelik ince ve hafif gövdesi dayanıklılıktan da ödün vermiyor. Magnezyum, alüminyum yekpare gövdeye sahip MateBook X yüzeyinde pürüzsüz bir görünüm için gelişmiş bir püskürtme işlemi kullanılıyor. Üzerinde iki adet Type-C, bir adet üç buçuk milimetre jack girişi mevcut. Ama kutudan çıkan MateDock aksesuarıyla Type-C girişinden H D M I, V G A, U S B ve Type-C bağlantı noktalarını elde edebilirsiniz. Ekran tasarımına baktığımızda MateBook X'in on üç inçlik dokunmatik ekranı üretkenliği artırırken yüzde doksan ekran gövde oranıyla neredeyse çerçevesiz bir ekran deneyimi sunuyor. üç K çözünürlüklü sonsuz Full View ekran dört yüz nit parlaklık değerine sahip L T P S panel her açıdan görüntülemeyi kolaylaştırıyor. Ekran on altıya dokuz yerine üçe iki en boy oranıyla geldiği için daha geniş bir çalışma alanı sunuyor. Dokunmatik ekran üzerinde üç parmağı aşağı doğru kaydırarak ekran görüntüsü alınabilir. MateBook X ile Huawei akıllı telefon arasında bağlantı kurmak da çok kolay. Çünkü çoklu ekran paylaşımı özelliği mevcut. Telefonu touchpad üzerine dokundurarak bağlantı kurabilir, MateBook X ekranı üzerinden dokunarak telefonu kontrol edebilirsiniz. Hatta sürükleyerek de dosyalarınızı paylaşabilirsiniz. Şimdi de klavye ve touchpad'e bakalım. Huawei Free Touch özellikli dokunmatik yüzeye sahip MateBook X daha hassas geri bildirim sağlıyor ve tüm yüzey fonksiyonel olarak çalışıyor. Aydınlatmalı klavyesine baktığımızda ise kameranın burada bir tuş gibi gizlendiğini görüyoruz. Güvenlik tarafında da güç tuşuna entegre parmak izi okuyucu öne çıkıyor. Bunlara ek olarak güçlü dörtlü hoparlör sistemiyle üst düzey multimedya deneyimi sunarken görüntülü aramalar için de beş metreye kadar sesinizi alabilen çift mikrofon mevcut. Şimdi de performansına bakalım. MateBook X'te onuncu nesil Intel Core i beş işlemci, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D hafıza ve bir önceki nesle göre üç kat daha hızlı Wi-Fi altı desteği mevcut. Fansız tasarımıyla da yüksek performansı bir o kadar sessiz sunabiliyor. Isı yalıtımı için profesyonel ısı iletimli menteşe kullanarak tüm ısıyı dış yüzeye dağıtabiliyor. Peki MateBook X'in bir kilogram ağırlığındaki incecik gövdesinde pil kapasitesi ne kadar? Bu noktada akıllı pil yönetimi çözümüyle kırk iki watt saatlik pili sığdıran MateBook X altmış beş watt adaptörle geliyor ve her iki Type-C bağlantı noktasından da şarj olabiliyor. Bilgisayarı yalnızca yarım saat şarj ederek dört saat video oynatmak Pil tam doluyken dokuz saate kadar video oynatmak mümkün. Yüksek performansı, ultra ince, hafif ve şık tasarımıyla hayranlık yaratan MateBook X'i şimdi siz de deneyin. En yeni teknolojilerle tekrar birlikte olmak üzere, hoşça kalın.